Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size değişik bir çay yapacağım. Cevizi kırdığımızda ayıklarken arasındaki çıkan zardan. Çayımın içine bir tane kabuk tarçın, üç dört tane karanfil ve sıcak su ilave edeceğim. Şimdi bir on beş dakika kendi halinde demlenmeye bırakıyorum. Bu çayımızı bal ile tatlandırabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.